Fil suresinin, yani halk arasında Elem Tera diye bilinen surenin on beş Temmuz destanıyla ne alakası var? Bu sure aslında Rabbimizin gücünden, kudretinden bahseder. Bir tarafta Yemen'den çıkmış gelmiş çok güçlü bir ordu, diğer tarafta da düzenli bir ordusu olmayan, savaş kabiliyeti olmayan, öldürülmeyelim diye şehri boşaltıp dağlara kaçmış bir Mekke halkı, bomboş ve savunmasız bırakılmış bir Mekke şehri var. Düşmanın önünde Mekke'ye girmek için görünürde hiçbir engel yok. Düşman elini kolunu sallayarak Mekke'ye girebilir. Mekke şehrini talan edip sonra da yakıp yıkabilir. Ama tam da bu sırada, yani Ebrehe Mekke'ye saldırmak üzereyken bambaşka bir olay oluyor. Peygamberimizin dedesinin dediği gibi Kabe'nin sahibi olan Cenab-ı Hak ebabiller göndererek onların gagalarında ve ayaklarında taşıdığı bugünkü güdümlü füzeler misali o bombalarla Ebrehe ordusunu vurarak hem o orduyu perişan ediyor, yerle bir ediyor, hem de Kabe'yi ve Mekke şehrini kurtarıyor. Düşünün bir, şehrin sınırlarına düşman olanca kuvvetiyle gelmiş ama şehri müdafaa etmek için tek bir Allah'ın kulu yok. Hepsi korkudan dağlara kaçmış. İşte Mekke şehri ve Kabe böyle büyük bir tehlike altındayken Cenab-ı Hak yardımıyla, lütuf ve keremiyle Kabe'yi ve Mekke'yi bu tehlikeden kurtardı. Peki Fil suresinin, yani Elem Tera'nın on beş Temmuz'la ne alakası var? Şu alakası var. Ebrehe ordusuyla beraber Mekkelilerin hiç haberi olmadan Mekke sınırına kadar gelip dayandı. O andan itibaren Mekkeliler istese bile savunma pozisyonuna geçemezlerdi. Çünkü hem düşman ordusunu onlar sınıra gelip dayandıktan sonra fark etmişlerdi. Hem düzenli bir orduları yoktu, hem de savunmaya geçmek için yeterli bir zamanları yoktu. İşte o on beş Temmuz gecesinde hainler, alçaklar Ebrehe'nin Mekke'yi ele geçirip yerle bir etmek istemesi gibi bu mukaddes vatanı insanlar uykudayken öğrendiklerinde savunma yapamayacak bir haldeyken ele geçirip bu aziz millete tarifi imkansız acılar ve sıkıntılar yaşatmak istediler. Bu mukaddes vatanı Amerika'ya, Avrupa'ya peşkeş çekmek istediler. Ama unuttukları bir şey vardı, o da Allah'ın yardımıydı.
Cenab-ı Hak hainlerin yanında değil, Bedir'de, Uhud'da, Çanakkale'de nasıl inananların yanında olmuşsa on beş Temmuz gecesinde de asırlardır dini celil-i İslam'a hizmet eden, dünya üzerindeki tüm Müslümanları koruyup kollamaya çalışan bu aziz milletin yanındaydı. Hainler darbe planı yapmışlardı ama Cenab-ı Hak lütfuyla, keremiyle, yardımıyla onların darbe planlarını boşa geçirdi ve o hainleri bütün dünyaya teşhir etti. İnsanların dini bir cemaat zannettikleri FETÖ'cülerin gerçekte dini istismar ederek bu mukaddes vatanı parçalamak için Amerika'nın bir maşası olduğunu herkes, bütün dünya görmüş oldu. Cenab-ı Hak bu aziz millete bir daha böyle sıkıntılar göstermesin inşallah.